Mustafa Kemal ATATÜRK, Müslüman devletlere ve TÜRK-İSLAM Birliği'nin kurulmasına çok önem vermiş ve bu birliğin kurulması için önemli girişimlerde bulunmuştur. TÜRK-İSLAM BİRLİĞİ Atatürk'ün ısrarla üzerinde durduğu bir konuydu. Bunu her fırsatta dile getiriyordu. ATATÜRK, TÜRK-İSLAM Birliği'nin kurulmasını şu sözleriyle Türk milletine vasiyet etmiştir. Türk Birliği'nin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem bile gözlerimi dünyaya onun rüyaları içinde kapayacağım. Türk Birliği'ne inanıyorum, onu görüyorum. Yarının tarihi yeni fasıllarını Türk Birliği ile açacak. Dünya sükununu bu fasıllar içinde bulacaktır. Türklüğün varlığı bu köhne aleme yeni ufuklar açacak. Güneş ne demek, ufuk ne demek o zaman görülecek.
TÜRK-İSLAM Birliği'ni büyük bir ülkü ve büyük bir rüya olarak almıştır. Ve idealim demiştir, ülküm benim demiştir ATATÜRK. Hem Atatürk'ün vasiyetidir. Bütün İslam aleminin birleşmesi, Türklük aleminin birleşmesi vasiyetidir. Bak vasiyeti bile açılmıyor.
Mustafa Kemal TÜRK-İSLAM Birliği'nin gerçekleşmesinden duyacağı mutluluğu şu sözleriyle aktarmış, bu birlikteliğin üyelerinin toprak bütünlüğünü ve bağımsızlıklarını korumasının önemine dikkat çekmiştir. Bütün İslam aleminin manen olduğu kadar maddeten de bir birlik içinde ve müttefik hale gelmesinden sadece sevinç duyarız. Bunun içinde bizim kendi hudutlarımız içerisinde bağımsız olduğumuz gibi Suriyeliler ve Iraklılar da milli hakimiyete dayalı bağımsız bir güç olarak ortaya çıkabilmelidirler.
ATATÜRK ne diyor? TÜRK-İSLAM Birliği olacak diyor. Bütün İslam alemi birleşecek, ülkeler ayrı ayrı, devletler ayrı ayrı, rejimler ayrı ayrı, kendilerini muhafaza ediyorlar. Fakat bir manevi birlik oluyorlar. Bunun adına İttihat İslam denir. Atatürk'ün vasiyeti Peygamberimizin de bize bildirdiği müjdedir.
İnşallah.
İnşallah.
Türk Birliği'nin bir gün muhakkak hakikat olacağına inanan ATATÜRK bunun için dil, inanç ve tarih vasıtasıyla manevi köprüleri sağlam tutarak hazırlık yapmak gerektiğini belirtmiştir. Bugün elinde sımsıkı tuttuğu milletler avuçlarından kaçabilirler. Dünya yeni bir dengeye ulaşabilir. İşte o zaman Türkiye ne yapacağını bilmelidir. Bizim dostumuzun idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak lazımdır. Milletler buna nasıl hazırlanır? Manevi köprüleri sağlam tutarak. Dil bir köprüdür, inanç bir köprüdür, tarih bir köprüdür. Köklerimize inmeli ve olayların böldüğü tarihimiz içinde bütünleşmeliyiz. Onların, soydaş Türk kardeşlerimizin bize yaklaşmasını beklememeliyiz. Bizim onlara yaklaşmamız gereklidir. 9 Mayıs 1920 tarihinde Büyük Millet Meclisi adına Mustafa Kemal Paşa imzasıyla tüm İslam dünyasına hitaben Hakimiyet-i Milliye'de bir beyanname yayımlanmıştır. Bu beyannamede ATATÜRK Yavuz Sultan Selim'in şu sözünü hatırlatmış ve TÜRK-İSLAM Birliği'ne ne kadar önem verdiğini açıkça göstermiştir.
Kararan İslam güneşinin tamamen sönmemesi ve bir kez daha İslam dünyası üzerinde parlaması için Yavuz Sultan Selim'in biz Müslüman gönüllerin birliğini sağlamak için kendimizi harap etmiş bir milletiz cümlesine yer verilmiştir. Ulu Önder, Sebilür Reşat dergisinde yer alan ve Gazi Mustafa Kemal imzasıyla yayımlanmış bulunan bir başka beyannamede İslam alemine şöyle çağrıda bulunmuştur. Maddi ve manevi yardımlarına, şefkat ve merhamet duygularına, İslam aleminin mürüvvetine, dindarlık rabıta-i kutsiyesinin yani mukaddes bağların feyyaz yani çok bereketli ve bolluk dolu tecelliyatına müracaat olunmuştur. Mustafa Kemal, 9 Ekim 1919'da Halep ve Şam'da Suriye halkına hitaben yayımladığı beyannamesinde de İslam aleminin kurtuluşu için tek çözümün Türk İslam Birliği'nin kurulması olduğuna işaret etmiştir. Maksatlarının ülkeyi ve İslam'ı yok olmaktan kurtarmak olduğunu, Allah'ın yardımıyla inananların düşmana karşı savaşmaya karar verdiklerini, Konya ve Bursa'dan düşmanın atıldığını ve Hakka güvenen mücahitlerin yakında Arap kardeşlerinin ziyaretine geleceklerini, düşmanı def edeceklerini ve artık dinde kardeş olarak yaşamak gerektiğini ifade etmiştir.
Evet. Bütün İslam aleminin birlik ve beraberlik içinde olmasını, TÜRK-İSLAM Birliği'nin oluşmasını istemiştir.
Evet hocam.
Ve Türkiye'nin de lider olmasını istemiştir.
İnşallah.
Bunun üstüne artık açıklama yok. Doğrusu budur.
Suudi Arabistan Kralı Abdülaziz İbni Suud'un oğlu Emir Faysal ve Mustafa Kemal tarafından imzalanan Türk ve Arap hükümetleri arasındaki gizli antlaşmadaki bazı maddelerde ATATÜRK, İslam alemindeki bölünmeyi yok etmeyi yani Türk İslam Birliği'ni istediğini açıkça belirtmiştir. Madde 1. Anlaşmaya iştirak eden taraflar, Türk milleti ve asil Arap milleti şu anda İslam dünyasındaki bölünmüşlüğü esefle tespit eder, bu bölünmüşlüğü yok etmeyi kendilerine kutsi bir vazife addederler. Birbirine dini, ahlaki ve içtimai açıdan bağlanmış iki milletin işbirliği içinde bulunmasını temin ederler. İki millet karşılıklı olarak yardımda bulunmalı, dini ve toprağı birleşik kuvvetlerle müdafaa etmelidir.
Tam Atatürkçü olmakla, ATATÜRK gibi antikomünist olmakla, gerçek Türk milliyetçisi olmakla, TÜRK-İSLAM Birliği'ni savunmakla, çünkü ATATÜRK TÜRK-İSLAM Birliği'ni savunan bir insan.
Evet. Tabii.
Peygamberi savunmakla, Kur'an'ı savunmakla olur. Atatürk'ün vasfı buydu.
10 Ocak 1922'de Afgan bayrağının Ankara'daki Büyükelçilik binasına çekilişi dolayısıyla düzenlenen törende Mustafa Kemal ATATÜRK, Türkiye ile Afganistan arasında olduğu gibi Türkiye ile tüm İslam dünyası arasında da güçlü bağlar bulunduğunu, her iki ülkenin ortak çalışmalarının dünya siyasetinde bir denge yaratmak bakımından önemli olduğunu bildirmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri, onun Müslüman devletlere ve Türk İslam Birliği'nin kurulmasına çok önem verdiğinin ve bu birliğin kurulması için önemli girişimlerde bulunduğunun açık bir göstergesidir.